Sevgili öğrenciler, sevgili hocalarımız, sevgili dinleyicilerimiz. BAÜN Radyo'nun yayın hayatına başladığını büyük bir gururla ve heyecanla sizlere bildirmek istiyoruz. Evlerinizde, otobüste, arabalarınızda ve hatta yurtlarınızda bizlere eşlik edin istiyoruz. Bir yandan müziğin namelerine kapılın, bir yandan da üniversitemizin bilimsel ve kültürel faaliyetlerinden haberdar olun istiyoruz. Bu yolculukta bizlere eşlik etmek isteyen sevgili öğrencilerimiz ve hocalarımızı üniversitemizin resmi sitesi aracılığıyla BAÜN Radyo'yla iletişim kurmaya davet ediyoruz. Radyonuzun sesini biraz daha açmayı unutmayın. İyi dinlemeler.
BAÜN Radyo, her an seninle, bizi dinle her yerde, her vakit. BAÜN Radyo, dostun her zaman, melodiler ne renk katar aramıza.